Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geçen videoda bahsetmediğim yolda tırla alakalı olan bazı uygulamalardan, telefonunuzda kurabileceğiniz ücretsiz uygulamalardan bahsedeceğim. Bunlar hakkında birçok bilgi vereceğim. Bir de daha önce bu işin zorluklarını anlatmıştım. Bir de bunun güzel taraflarını anlatacağım. Tırcılığın, Avrupa'da tırcılık yapmanın güzel taraflarını anlatacağım size. Neler yaşayabileceğinizi, yani sizin ufkunuzu genişletecek maddi ve manevi anlamda size katacaklarından bahsedeceğim. Şimdi hep beraber videoya geçelim. Yalnız sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz hemen bir beğeni, bir de takip ederseniz bu bizim için önemli. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Videonun başında da belirttiğim gibi bugün size daha önceki bazı bahsetmediğim konulardan bahsedeceğim. Bunun bir tanesinde öncelikle <clears throat> şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Bu arada arka planda yol görmek isteyenler sürekli mesaj attığı için Belçika'nın ve Almanya'nın bazı köylerinden güzel görüntülerle sizi baş başa bırakacağım. Alt köşeden de takip edeceğim. Şimdi arkadaşlar telefonumuzda şöyle bir uygulama var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu alttaki uygulama arkadaşlar. Şu uygulama. İsmini de yazıyorum. Camsam. Camsam diye yazılar arkadaşlar. Camsam'ı açtığınızda şöyle bir şey sizi karşılayacak. Bunu bu şekilde açtığınızda arkadaşlar şu an aktif, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu alt tarafında radarları yaklaştıkça kilometreleri yazar. Kaç kilometre kaldığı, kaç metre kaldığı. Yukarıda yeşilden kırmızıya dönen bir çizelge göreceksiniz. 5 kademe. Kırmızıya doğru çoğaldıkça size ikaz verecek. Yani işte 1 kilometrede, 700 metrede, 800 metrede gibi sık sık size bilgiler verecek. Bu yol yapım çalışması, radarlar, işte kaza gibi trafik yoğunluğu, Stau diyoruz burada. Almancası Stau. Stau, bunların hepsini size bildirir. Çalışma şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu yüz binlerce insan kullanıyor burada. Bunu şimdi mesela sizde var. Genelde Almanya'da veya Avrupa'nın birçok yerinde radarlar sabittir. Çok nadirdir seyyar radar olsun. Sabit radar adam geçerken görüyor. Flash patlıyor veya patlatmadan görüyor. Hemen uygulamadan konum bildiriyor. Burada radar var diye işaretliyor orayı. Ondan sonra arkadan gelen arkadaşlar da yine o uygulama ona ikaz veriyor. Daha önce burada radar olduğu tespit edildi diyor. Size radarı bildiriyor. Radarın yanından geçerken de iki tane el işareti çıkıyor. Yeşil yukarı, kırmızı aşağı, şu şekilde. Bunda sana soruyor radar halen orada gözüküyor mu diye. Eğer gözüküyorsa hemen elinizle yeşile tıklıyorsunuz. Gözükmüyorsa, yoksa radar, kırmızıya basabilirsiniz. Veya orada bir kaza oluşmuş.
Hemen geçen birisi onu onaylıyor zaten. Ondan sonra arkadan gelenler de kazaya devam ediyor mu, trafik yoğunluğu var mı diye soruyor. Yani bu bir şoförler arasında, sürücüler arasında bir yardımlaşma gibi düşünün. Ben 840 euro ceza yedim ilk 6 ayda. 840 lira ceza yedim. Bunun kimisi radar, bazıları da Leverkusen Köprüsü arkadaşlar. Size şimdi Leverkusen Köprüsü'nü de anlatayım. Burada biz yandık, gelen arkadaşlar yanmasınlar. Leverkusen'e doğru gelirken Almanya'da yol 3'e ayrılır. İki şeridinde 3,5 ton 3,5 ton yazar. Bir tanesinde ağır vasıtaları gösterir en sağ şeritte. Normalde de biz o şekilde gideriz ama yani yer yer dönem dönem orta şeride geçtiğiniz, araç solladığınız falan olur. Hatta bazen sol şeride geçtiğiniz olur. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ama oraya girerken tabelalarda 3,5 3,5 ve ağır vasıtayı gösterir. O tabelayı biraz geçtikten sonra olur da dalıp orta şeritte kalırsanız yanlarınıza da duvar ve trotuar başlıyor. Ve sağa sola geçemiyorsunuz. O şeritte sıkışıp kalıyorsunuz. Ve o yol sizi Leverkusen Köprüsü'ne götürüyor. Ama o köprüye götürmeden önce açılır kapanır bir tantan geliyor önünüze. Bu tantan indiği zaman zaten sizin mümkün değil, oraya salmıyor. Çünkü o Leverkusen Köprüsü'nden 3,5 ton ağırlığında araçlar geçemez. Sana müsaade etmiyor. Ama sen hala orta şeritte dalıp da orta şeritte devam edersen fark ettiğinde sağa geçmeye kalktığında da geçemeyeceksin. Çünkü bariyerler var yanında. Artık geçeceğin son kontrol noktasına kadar yaklaştığınızda bariyer hemen önünüzde otomatik iniyor. Ve sağ taraftan bir yol açılıyor size. Siz arkadan gelen araçları durduruyorlar. Siz tekrardan 3,5 tondan yukarı olan ağır vasıta şeridine geçiyorsunuz. Zaten orada ağır vasıta şeridi böyle yoldan ayrılıyor. Köprüye doğru ilerlemiyor. Siz köprüden geçmediğiniz halde 3,5 ton yasağında oraya kadar bu son 200-300 metreye 500 metreye gelip tantanın oraya ulaştığınız için sizin fotoğrafınızı çekiyor arkadaşlar. Sanki köprüden geçmişsiniz gibi. Bu da 260 euro cezası var bunun. Ben bu cezayı iki kere yedim öğreninceye kadar. Yani bu Leverkusen Köprüsü'nün o civarını çok kullananlar ilk zamanlar herkes yemiş. Ama mesela doğru navigasyonla doğru işler yaparsanız bunları yaşamıyorsunuz. Size ben şimdi navigasyonumu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bende şu şekilde bir navigasyon var. Bu görmüş olduğunuz navigasyon TomTom Go Expert 7. Yani TomTom'un son sürümü. Bu navigasyonla herhangi bir şekilde ceza yeme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Biz bunu ben daha önce Ego ile gidiyordum. Ego ile gittiğim halde Ego beni oraya soktu.
İGO'da bazen böyle şeyler olabiliyor ama gerçek anlamda bu işi profesyonel olarak yapıyorsanız ve yolları da avucunuz içi gibi, kendi oturduğunuz mahalle gibi bilmiyorsanız böyle bir navigasyona her zaman ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. Bu olur, Garmin olur. Bu ben en iyisini almak istedim. Bir daha bir daha model yükseltmekle uğraşmayacağım için. Normalde 460 euro civarındaydı. İndirimden 386 euroya ben buna edindim Media Market'ten. Gerçekten güzel bir navigasyon. Ama navigasyondan çok bedava indirebileceğiniz şu uygulama, Camsam uygulaması sizde hayat kurtaracaktır arkadaşlar. Bu önemli. Çünkü günah, biz ilk 6 ayda yani ne kadar Avrupa çalışmış olsak da işe konsantre olmaktan, işe adapte olmaya, aman hata yapmayalım diye çalışmaktan, aman yetişelim geç kalmayalım diye uğraşırken bol miktarda flash patlattık. Bu flashların da toplamı normalde mesela 50'lik yolda 55'le 53'le falan girerseniz sıkıntı olmuyor ama 54'lü geçip 55'te geçtiğiniz zaman %10 barajını açtığınız için flash patlıyor. Bu önemli. Bir de yanlış bilinen, doğru bilinen bir yanlış var. Otobanlar 90 kilometre gözüyle görüyor herkes arkadaşlar. Aslında tırlarda otoban 90 değildir arkadaşlar. 80 kilometredir. %10 barajda 88'de flash patlamıyor ama 89'da patlattığınız flash size 30 euro olarak geri dönüyor. Her flash 30 euro, bunun %10 barajına patlattıklarınız, %10'u geçtikleriniz 30 euro olarak yansıyor. Tabi bu hız arttıkça, baraj aşıldıkça cezalar da Türkiye'deki gibi katlıyor. Buna dikkat edin. Yani ben eskiden daha önceki ilk 6 ayımda ben aracı sürekli 90'a kilitlerdim. Hatta bazen de salardım 93, 94, 95, 97. Sonra frene basardım. Çünkü o takonun bozmadığı bir 30-40 saniyelik bir süreyi kullanırdım hızlıca. Frene basardım. Ama bunun bana hiçbir kazanç sağlamadığını fark ettim. Yani gideceğin yere 5 dakika veya 10 dakika geç gitmek için 840-850 euro cezaları ödemeye hiç gerek yok. Ben aracımı 87 kilometreye sabitliyorum şu an. 1 kilometrede şeşer beşer diye 1 kilometre boşluk bırakıyorum. 88 yapıyor en fazla aracım. Frene basıyorum, rotardarımı çekiyorum. Ya da aracıma limitör koyuyorum. 87'yi geçittirmiyorum araca. Böylece ceza yeme riskimi kaldırdım. Ben ocağın 28'inde geldim buraya. Bugün ayın 15'i olması gerekiyor. Yani 18 günde henüz herhangi bir flash patlatmadım. Normalde benim haftada bir tane, 15 günde bir tane flash'ım olurdu yani. Buna dikkat ediyorum. Ceza yemeyeceğime de inanıyorum. Çünkü zaten emniyet kemeri, kırmızı ışık gibi şeylerden zaten ceza yemiyorduk. Böyle şeylerden ceza yiyorduk. Onların da önüne geçmiş olduk ama bu tecrübe bize 840 euroya mal oldu. Bu maliyet size de bir maliyet yansımaması için Ben bu şekilde anlattım. Dinlerseniz ve özellikle şu uygulamayı muhakkak ki koyup telefonunuza elinizle ulaşabileceğiniz yakın bir yere koyarsanız bu sıkıntılardan kurtulursunuz arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Buna dikkat edin. En son videomda Emin kardeşimle İzmir'den, İstanbul'dan alıp buraya işbaşı yaptırdığımız Emin kardeşimle bir video çekmiştim. Kendisi şu an işe alıştı. Güzel şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de başarılı. Zaten Avrupa şoförüydü. Mert'ten sonra getirdiğimiz bu ikinci arkadaş. Mert'in de uzaktan tanıdığı. Yani transportçu arkadaştı. Biliyorsunuz ben kanalımda da yayınladım. Yani hala hazırda var mı diye. O an için hala hazırda hem tecrübe sahibi hem vize sahibi denk gelmediği için oradan bir arkadaşı getirdik. O videoda arkadaşlar bu işin zorluklarından bahsetmiştim. Bununla alakalı bazı tepkiler aldım beni tanımayan kişilerden. İşte zaten siz süpermensiniz, bir tek siz bu işi yapabilirsiniz <laughs> falan gibi beni güldüren, eğlendiren birkaç tane, bir iki tane hele sınırlı mesaj aldım. Şimdi o arkadaşların beni tanımadığı çok belli ki ben bu YouTube işine başladığım günden beri hep bu işi gerçekten yapabilirsiniz, bu işe mutlaka girin diye destekçi oldum. Belki yüzlerce, belki bine ulaşmış mesaj almışımdır. Abi senin tavsiyelerinle bu işe girdik. Yani ben adamı birebir herhangi bir yerde işe sokmasam bile senin tavsiyelerine uyduk, yaptık, başardık. Senin sayende buradayım. Senin sayende geldik diye. Ki ben benim sayemde olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece onun içindeki cevheri açığa çıkarmış olabilirim. Ya da destek vermiş, moral vermiş, destek olmuş olabilirim. Direkt işe soktuğumuz insanlar da vardır. Onlarca kişi, onlarca Avrupa'ya başlattığımız da var ama bunun dışında benle sadece telefonda görüşüp yardım alan kişiler, destek alan, fikir soran kişiler var. Bunların hepsi şu an Avrupalı oldu. Yüzlerce kişiden teşekkür alırken tanımayan bir kişi de böyle mesaj atabiliyor. Önemli değil. Şimdi ben bu işin güzel taraflarından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Türkiye'ye nazaran burada medeniyet birkaç tık trafik olarak bazı konularda 3-5 tık önde arkadaşlar. Özellikle diğer grup şeylerden bahsetmeyeceğim ama bu sektörle alakalı yani yüklemelerde, boşaltmalarda insanların güler yüzü, sabah size günaydın demesi, iyi davranması, yükleme boşaltma yerlerinin güzelliği, her yükleme boşaltma yerinde hemen hemen şoförler için bir bekleme salonunun, kahvenin olması, duş imkanının olması ve bunların tamamen ücretsiz olması gerçekten güzel. Ama mesleke genel olarak baktığınızda ben başka bir meslek yapıyor olsaydım zaten vize almak zaten büyük bir sıkıntı. Vize alıp buralara gelip göremeyecektim. Onlarca ülke gördüm. Yani bugün Eyfel Kulesi'nden tutun da Venedik'teki gondollara kadar Birçok yeri ziyaret etme şansım oldu. Ülkeleri, şehirleri görme şansım oldu. Şehre bitişik ormanlardaki bizim oralarda asla göremeyeceğimiz yaban hayatını gördüm. Geyiklerin özgürce dolaştığını gördüm. Tavşanların, kekliklerin yol kenarlarında cirit attığını ve kimsenin, ördeklerin, kazların, uçan kazların, yabani kazların dolaştığını ve bunları kimsenin ellemediğini gördüm. Bunlar beni mutlu etti. Yeni çehreler görüyorsunuz, yeni güzellikler görüyorsunuz arkadaşlar. Mutlak hayallerinizin peşinden koşun. Ben çok fazla destek verdim, vermeye de devam edeceğim. Herkes gelip buraları gelip görmeli, ufkunu genişletmeli. Bunlar olayın yani sosyolojik yönleri. Bunun bir de ekonomik yönleri var. Ben isterim ki herkes çoluğu çocuğun bir şeye ihtiyacı olduğunda tamam sıkıntı yok korkmadan harcayın desin. Maalesef ki Türkiye'miz şu anki günümüz Türkiye'sinde gerçek anlamda yaşam çok zor. Tuvalet kağıdının 250-300 TL olduğu dönemde insanlar tuvalete gitmeye korkar oldu. Maalesef o kadar sıkıntılı durumlar. Yani hiçbir zaman geçmiyor ki daha kötüye gitmeyelim. Herkes, bazı kesimler bir şeylerin iyiye gittiğini çabalıyor, söylüyor, söylemeye çalışıyor ama ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Benim kriterlerim sabittir. Yani ben asgari ücret isterse 8,5 değil 18,5 olsun. Bunun hiçbir şekilde bana karşılığı şudur. Ben asgari ücretimle ne kadar peynir, ne kadar yumurta, ne kadar et alabiliyorum ona bakarım. 10 sene önceki asgari ücretleri ne kadar alıyordum? Bugün ne kadar alırım? Ona bakarım. Hadi benzinle kıyaslamıyorum. Benzini euro bazında, dolar bazında alıyoruz falan filan. Tamam da yani memleketimizde üretilen yumurta, peynir, bu tarz şeylere, ekmek ne kadar alabiliyoruz? Ben o tarza bakıyorum. Yani şu an kötü bir dönem geçirdiği için herkes aşırı derecede Avrupa'ya bir yönelme var. Herkes gelmek istiyor. İnanın bana her yerden CV'ler yağıyor. Yani ben burada iş ve iş bulma kurulu değilim ama bu konuda da yardım eden çok az arkadaşlar var. Yani yol gösteren gerçekten az arkadaşlar var. Yani kendi kıçını kurtaran diğerlerine ilgilenmiyor diye sistemler alıyorum. Aslında buna da katılmıyorum. Kimse kimseye uğraşmak, kafa patlatmak zorunda değil arkadaşlar. Bazen ben bile çok bunalıyorum. Çünkü çok saçma teklifler, çok saçma şeyler, istekler geliyor. Ehliyeti olmayanların iş bulmaya çalışması falan gibi bir sürü saçma sapan şeyler. Hani ben ehliyetimi şu gün alacağım, bugün alacağım, yardım eder misin diye aldığım mesajlar zaten yüzlere geçiyor, binlere ulaşmış durumda. Elimden geldiği kadar herkese dönüyorum. Ama arkadaşlar sadece şuradan tekrar söyleyeyim. Sadece WhatsApp'tan bana özel seviyeden üye olanlara dönme zorunluluğum var. Kimse bu yüzden kırılıp gücenmesin. Benim zamanım zaten az. Bu az zamana da söz verdiğim için onlara ayırıyorum. Onların dertleriyle yardımlara, bir yardıma ihtiyaçları, bir fikire ihtiyaçları varsa onlara öncelik tanıyorum. Bak size şöyle bir şey de söyleyeyim ben. Bilmenizi istediğim bir şey var. Amerika'ya gitmek isteyen bir çoğunluk var. Ben de günün birinde Amerika'ya gideceğim. Size şu kadarını söyleyeyim. Şeyden girin, Instagram'dan girin. Amerika vize uzmanı yazın, Amerika uzmanı yazın, vize uzmanı. Gökçe Hanım diye bir bayan çıkacak karşınıza. Bu bayana ben tam 6 aydır yazıyorum. 300 dolar ücreti var. Bakın 300 dolar ücret ödeyeceğim. Sadece 5 tane soru soracağım. Yani DS 360 formunu doldurmakla alakalı 5 tane soru soracağım. 5 sorunun cevabını verecek. Ya da 5 dakikada benim adıma formu dolduracak. 3-4 dakika ben şifremi vereceğim. Formu dolduracak ya da onun söylediği şekilde ben dolduracağım. Bu 2-3 dakikalık görüşmenin bedeli 300 dolar. Tam 300 dolar. Ben bu 300 doları hazır olduğumu söyleyip IBAN istiyorum. 6 aydır ki görüşme yapabilmek için 6 aydır görüşemiyorum. Ve ben buraya para veriyorum. O yüzden hani sadece Instagram'dan takip edenlerin yazdığı mesajlara dönmüyorum diye hani bazen dönemiyorum yetişemediğim için ya da sadece durumu izah edip uzun sohbetler zamanım olmadığımı söylediğimde kızmayın arkadaşlar. Biz para veriyoruz akıl almak için. Paramızla bile sıra bekliyoruz. Şu an beni sıraya koyduklarını söylediler. Artık 2 ay sonra mı gelir, 3 ay sonra mı? Kendisinin bir de Instagram'da göreceksiniz Handan Hanım diye sekreteri var. Sekreterine not bıraktık. Sıradasınız, ulaşacak size diyorlar. 6 ay oldu. Neredeyse 5-6 ay oldu. Halen beklemediğim. O yüzden yani biz bu fikir verme hizmetini, yardımcı olma hizmetini amme hizmeti gibi ücretsiz yapıyoruz. O yüzden biraz sabırlı olun. Tabii ki ben de burada sadece vaktimin yettiği kadar ilgileniyorum insanlarla. Çünkü benim de bir hayatım var, bir iş potansiyelim, iş tempom var. Bunlara ayak uyduruyorum. Ama dediğim gibi bu zaman zarfında da sadece kendi özel üyelerimle zaman ayırabiliyorum. Orada 100 kişi var zaten, günde ortalama 4 kişiyle telefonda konuşuyorum. 25'er dakika falan sürüyor görüşmelerim. Yani 100 dakika, 1,5 saatten fazla telefon görüşmesi yapıyorum. Mesajlarla falan günlük 3 saat zamanımı alıyor. Zaten 6-7 saat uyku vaktim var. Uykumdan fedakarlık ediyorum. O yüzden Instagram'dan hemen soru sorayım, bana yanıtlasın. Yarım saat telefonla görüşeyim. Böyle bir şey söz konusu olmayacak. Yapamıyorum çünkü yetişemediğim için. Daha evvelden yapıyordum ama kanal büyüdük sıra olmuyor. Bir de yazan arkadaşlara bakıyorum. Ne YouTube'dan takip ediyor, ne Instagram'dan yazmış. Birbirinizi takip etmiyorsunuz. Ama bu kadar soru sormuş upuzun. Onları hiç cevaplamıyorum bile.
Bilginiz olsun. Çünkü bizim de desteğe ihtiyacımız var. Siz nasıl diyorsunuz abi şu konuda bize destek var. Bizim de desteğe ihtiyacımız var. Her yönden desteğe ihtiyacımız oluyor. Yurt dışındayız. Benim atacağım şu video şuradan nereden baksanız 7-8 GB. Yani biz burada internet masraflarımız oluyor fazladan. Herkes 10 euroya masraf ederken ben aylık 80 euro internet masrafı veriyorum. Ayda 2 kere 40 eurodan alıyorum misal. Artı bu işin mali boyutu, manevi boyutu bambaşka zaten. Dünyanın en değerli şeyini satın alıyorsunuz. İnsanların zamanını ve sabrını satın alıyorsunuz. O yüzden sizin de bu konuya biraz dikkat etmenizi öneririm. Dediğim gibi arkadaşlar, muhakkak hayallerinizin peşinden gelin. Ben her zaman destek verdim, vermeye devam edeceğim. Şu an yeni yeni aracıma anca yerleşebildim. Anca işin temposuna tekrardan ayak uydurdum. Yine eğitici videolarla devam edeceğiz her şeye. Yine eğitici videolar, ne gerekiyorsa, neye ihtiyacınız varsa onu vermeye çalışacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için değerli. Sonuna kadar izleyenler birer ünlem işareti koysunlar. Bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Benim için bu değerli. Bize ayırdığınız zaman, ben size ayırdım, bu videoyu çektim. Siz de izleyerek bir zaman ayırmış oluyorsunuz. Sonuna kadar izleyenler sizden ricam ünlem işareti koysunlar yorumlara. Bakalım kimler sonuna kadar izlemiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.